Tekirdağ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nce başta Tekirdağ'ın kanayan yarası Ergene Nehri'nin çevresindeki işletmeler olmak üzere il genelinde denetimlerini sürdürüyor. Yapılan denetimlerde çevreyi kirleten veya dereye kirli atık bırakan işletmelere yönelik çeşitli cezai işlemler uygulanıyor. Tekirdağ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne bağlı çevreyi denetleyen ekipler tarafından yapılan denetimlerde çevreyi kirlettikleri gerekçesiyle kırk beş işletmeye yaklaşık yedi milyon lira cezai işlem uygulandı. iki bin yirmi bir yılında toplam iki bin yüz elli dokuz denetim gerçekleştirilirken, denetimler sonucunda iki yüz kırk sekiz tesisin çevre kanununa aykırı faaliyette bulunduğu tespit edilmiş ve bu tesislere toplam yirmi altı milyon dört yüz on dokuz bin yüz doksan altı T L idari para cezası uygulanmıştı. Bununla birlikte bu tesislerden elli biri için de faaliyet durdurma kararı verilmişti. Çevreyi kirlettiği tespit edilen işletmelere iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu çerçevesinde yaptırımlar uygulanıyor.